Bizim Deli Selim abileri gibi sancak çıkarak bir beylik yapacak, bir devlet yönetme tecrübesi edinecektir. Ancak gittiği yer azıcık seni sevmiyorum süt oğlan dedirtecek bir yerdedir. Neredeyse imparatorluğun en doğu ucundaki Trabzon'a yollanmıştır. Yani İstanbul'a diğer abilerinden çok daha uzaktaki bir yere gönderilmiştir. Sürgün gibi bir yerdir açıkçası. Bu da şu demektir. Gün gelir Sultan Bayezid Han emaneti teslim edip Hakk'ın divanına varınca yerine geçecek büyük oğlu Ahmet veya ortancı oğlu Korkut Şehzade Selim'i bir güzel boğdurtacaktır. Kaçarı yoktur. Selim kuş olup uçamayacağına göre İstanbul'a abilerinden önce varması ve tahtı kazanması mümkün değildir. Selim'in Trabzon'a Sancak Bey olarak gönderilmesi bin dört yüz seksen yedi yılında oldu. Henüz on yedi yaşındaydı. Hay olmaz olaydı, lanet kalsın Trabzon'a da Sancak Beyliğine de dedirtecek bir yere gönderilmişti. Ancak içinde bulunduğu durumu kendi lehine çevirecek bazı tecrübeler edineceği yer de burasıydı. Trabzon'a geldiğinde nasıl olsa tahta çıkma şansım yok. Hem benden önce iki büyük abim var hem de onlara nazaran İstanbul'a çok daha uzağım diyerek karamsarlık deryasına düşmedi elemanımız. Her olumsuz koşulun veya ortamın avantaja çevrilecek bir yönü olabilir. Bakalım bulabilecek mi bu olumlu yönleri? Bir kere bu Trabzon uluslararası ticaret yollarının üzerindeki bir noktadaydı. Geleni gideni çoktu. Doğu Karadeniz coğrafyasını ilkokuldan beri bilirsiniz. Belli etmişlerdir size. Dağlar denize paralel uzanır. Kimi yerde denizin içinden fışkırır adeta. O yüzden şehirleşme için çok da uygun düzlükler yoktur. Trabzon şehri de coğrafyanın izin verdiği ölçüde ve doğrultuda kurulmuş ve gelişmiş bir şehirdi. Yani tepelerin yamaçlarına doğru. Tepelerin ardında başka tepeler, o zaman için söylersek balta girmemiş orman kıvamındaki ormanlar Trabzon'u dünyaya açılma konusunda denize mahkum ediyordu. Bu kalubeladan beri böyleydi. Denilene göre Trabzon'daki ilk ciddi yerleşim milattan önce sekizinci yüzyılda kurulmuş. Milattan sonra üçüncü yüzyılda daha ilk Hristiyan Roma İmparatoru Konstantin ortalarda yokken Trabzon Hristiyanlığın bölgedeki önemli bir hareket merkezi halindeydi. Merkezden uzaklığı, ulaşımın sorunlu olması derken Roma'nın diğer yerlerinde bastırılan Hristiyanlık Trabzon'da nispeten rahat bir ortam bulmuştu kendisine. Bizans döneminde ise bu şehir imparatorluğun sınır bölgesi konumundaydı. Yüzyıllar boyunca yabancı istilalarına karşı doğal savunma hattı sayesinde direnebilmişti. Bazen bağımsız bir şehir devleti olarak yönetiliyordu. Bazen de Bizans bir şekilde burada gevşek bir otorite temin edebiliyordu. Kimi zaman da Trabzon'un Hristiyan halkı otonomisini korumak şartıyla çevresindeki daha büyük devletlerle anlaşma yoluna gidiyordu. Ancak bin dört yüz elli üçte İstanbul düşünce Trabzon'un da günleri sayılıydı artık. Ölmüş, bitmiş, gitmiş olan Bizans burada belli belirsiz yaşıyordu. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in de hiç mi hiç amanı yoktu. Trabzon'un Fatih'in rakibi olan Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan'la bir olup Osmanlı'nın arkasından iş çevirmesine müsaade edilemezdi. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış bir yılında iki yüz kadırga ve yüz kırk bin kişilik bir orduyla dağların arasından bin bir güçlükle geçerek Trabzon'u kuşattı ve ele geçirdi. Şehzade Selim fetihten tam yirmi altı yıl sonra şehre geldiğinde şehrin Hristiyan görüntüsü hala baskın bir şekilde devam ediyordu. Ancak Müslüman unsurlar da yavaş yavaş görünür hale geliyordu.
Tabi öyle bin yıllık bir kültürün, bir yaşam şeklinin ve şehrin fiziki görünüşünü de biçimlendirmiş olan Hristiyanlığın ha deyince ortadan kalkacak hali yoktu. Zannedilenin aksine Osmanlı pek de öyle İslam şampiyonu bir imparatorluk sayılmazdı. Vergisini ödediği, isyan etmediği sürece Hristiyan ahaliye karışmaz, bu gayrimüslim unsurları kılıç zoruyla olsun, tatlı dille olsun İslamlaştırmaya çalışmazdı. Şehzade Selim bölgeye geldiğinde Trabzon hala Osmanlı merkezine şöyle ucundan azıcık bağlıydı. Hani merkezin zayıflaması durumunda Trabzon ahalisi daha önce defalarca Bizans'a karşı yaptıkları gibi yeniden bağımsızlıklarını ilan edebilirlerdi ve kendi şehir devletlerini kurabilirlerdi. Hristiyan halk zorla veya başka şekillerde Müslüman edilemeyeceğine göre Selim bölgeye İstanbul'a sadık Müslüman ahaliyi getirmeye çalıştı. Böylece bu şehir imparatorluğun ayrılmaz bir parçası haline gelecekti. Selim'in ilk yıllarındaki asıl önemli görevi buydu. Bir bakıma böylesine uzak, hatta sınır boyu sayılabilecek bir yere bir şehzadenin sancak beyi olarak gönderilmesinin de mahsurları vardı. Öncelikle şehzademiz İstanbul'un sıkı kontrolünden uzakta kalacak, belki de kim bilir sınırın öteki tarafındaki bir devlette aşna fişne olacak, babası Bayezid'e isyan edebilecekti. Ayrıca Selim burada gözlerden uzak bir şekilde kendisine ait bir güç merkezi kurup merkezin onaylamayacağı işlere girişebilirdi. Mesela geçmiş sohbetlerden birinde bahsetmiştim. Fatih Sultan Mehmet daha Manisa Sancak Beyi iken babası ikinci. Murat'tan habersiz Venedik kolonilerine akınlar düzenletmiş, Osmanlı'nın başını Venedik'te az kalsın belaya sokmuştu. Benzer bir şeyi çok daha uzaktaki Trabzon'da Selim neden yapmasındı? Trabzon'a kendisiyle gelenlerden birisi de anacığıydı. Bunlar beraber çok işler kotaracaklardı Trabzon'da. Selim öncelikle kendine vazife olarak Trabzon'u bir adam etme misyonu edindi. Trabzon daha dün denebilecek bir tarihte imparatorluğa dahil edilmişti. Yavuz, Trabzon'u imparatorluğun mütemmim bir cüzü, yani ayrılmaz parçası haline getirecek idari düzenlemeleri yapmak zorundaydı. Ancak bir başka durumun içine daha attı kendisini. Orada imparatorluğu temsil ediyordu. Sonuçta en küçük kardeş de olsa tahtın adayıydı. O sebepten Trabzon'u yeniden elden geçirirken etrafına kullanabileceği yetenekli adamları da toplamaya başladı ki ileride abileriyle rekabet edebilecek nitelikli kadrolara sahip olabilsin. Sonuçta Trabzon'a sadece devlet su işleri müdürü gibi yattığı yerden maaş alsın diye gönderilmemişti. Trabzon'da idarecilik yeteneklerinin olduğu kadar siyaset ve liderlik yeteneklerini de geliştirmek gibi bir görevi daha vardı. Ancak kendisine sadık ve de yetenekli kadroları da öyle kafasına göre açıktan toplayamazdı. Gizlice, çaktırmadan, el altından, yıllara yayılan bir süreç içinde yapmalıydı bunu. Yoksa babası bu kadro toplama işini bir isyan girişimi sayabilir, Yavuz'un kellesini apansız uçurabilirdi. Sonuçta söz konusu olan taht ise evlat teferruattı. Yani anlayacağınız taht her şeydi, evlat ise hiçbir şey.
Anasıyla beraber lalaları, cariyeleri ve hizmetkarları da geldi. Tabii ki devlet yönetiminin inceliklerini kendisine öğretecek danışmanlar da vardı. Kim bu danışmanlar derseniz, Feridun Emecen büyüğümüz üçünü beşini saymış. Mesela Yavuz'un hocası Muslihittin Efendi vardır. Bundan başka İlyas Bey, Sinan Bey, Nasuh Bey, Kızkapanoğlu Mehmet Bey, Sivas Eski Sancak Bey'i Çeşnigirbaşı Sinan Bey, Süleyman Bey, Fenarizade Mehmet Bey, Hamza Bey ve eski Karahisar Sancak Bey olan bir başka Sinan Bey geleceğin padişahına lalalık ettiler. Ancak ne yazık ki bu lalalar spesifik olarak hangi konularda padişahı yetiştirmişlerdir bu konuda hiçbir bilgi yok. Bu adamların hayatına dair de pek bir bilgi yok. Diyanet'in İslam Ansiklopedisi de güzel bir ansiklopedidir ama işte geçmiş yıllardaki bir söyleşide de dediğim üzere bizim şöyle elli yüz ciltlik kim kimdir temalı geniş bir ansiklopedimiz yok. Hani olsa bu yukarıda saydığım isimler hakkında daha detaylı bir bilgi verebilir, uzun uzadıya ve bütün ayrıntılarıyla bir Osmanlı şehzadesi kim tarafından nasıl yetiştirilmiş hepsinin bilgisini paylaşabilirdim. Yavuz'un bu lalalar kadrosuna daha sonradan katılacak Halimi Çelebi adındaki birinin biyografisini bulabildim. Bu Kastamonulu abimiz Anadolu'da çeşitli şehirlerde ilim irfanı sular seller gibi yuttuktan sonra gider, bir de Arap ülkelerine ve İran'ı gezer. Oralarda da ilim tahsil eder. Ardından da Yavuz tarafından Trabzon'a davet edilir. Yavuz kendisini imam tayin ettiği Halimi'yi ayrıca Şehzadesi Süleyman'ın eğitimiyle de görevlendirir. O da yetmez, yıllar sonra tahta çıktığında Halimi Çelebi'yi bırakmaz. Günlük iki yüz akçe yevmiye ile kendisine danışman yapar. Herhalde bir tarafından boncuk fışkıran gerçekten de sağlam bir adam olsa gerek. Ne yaparsın ki o kadar aradım taradım bu adam hakkında daha fazla bilgi bulamadım. Selim'in bir şehzade olarak bin dört yüz seksen yedide İstanbul'dan Trabzon'a karayolu ile gittiğini varsayabilirsiniz. Ancak gerçek öyle değildi. Babası bunu bir gemiye atıp Trabzon'a öyle dehlemiş. Gemiyle daha emin bir şekilde Trabzon'a ulaşacağı kesindi. Karayolunun ise iki riski vardı. Birincisi Yavuz'un Anadolu'yu kat ederken bir halt karıştırma olasılığı. Yaşı gençti, o daha on yedi yaşındaydı, zayıf ihtimaldi ama kağıt üzerinde de olsa mümkündü. İkincisi ise abilerinin yolculuk halindeki Selim'e bir şekilde bir suikast düzenletebilme ihtimalleriydi. Bu da zayıf ihtimaldi ama kağıt üzerinde gene mümkündü. Sonuçta Selim ayak altından çekilirse taht adaylarının sayısı üçten ikiye düşecekti. Selim'in asıl idarecilik vasıflarının neredeyse çeyrek asır kaldığı ve çok da iyi tanıdığı Trabzon'da kazanmış olduğu kesin. Sonuçta neredeyse yarı ömrünü burada geçirmişti. Dile kolay yirmi üç yıl. Ama burayı çok da sevmediği düşünülebilir. Babası Bayezid'e yazdığı bir mektubunda Trabzon'da bulunmaktan dolayı şikayet ediyordu. Buranın zirai yönden zayıflığından söz ediyor, gereken tahılın dışarıdan temin edildiğini, bazen denizden gemiyle geldiğini, bazen de Türkmen canibinden yani Erzurum, Erzincan ve Sivas yöresinden taşındığını söylüyordu.
Devlet tarafından gelebilecek herhangi bir hizmet teklifini yerine getirecek kapasitesi bulunmadığını da ekliyordu. Anadolu'nun mahsulü bol ve daha zengin yerlerinde idarecilik yapan abilerinin rahat durumlarından dem vuruyordu. Onların merkezden bir takım talepte bulunmalarına da anlam veremiyormuş. Kendisi ise Gürcistan dolayında ve doğu sınırlarında tam bir girdap içinde bulunup elindeki çok az kaynakla devlete karşı olan yükümlülüğünü yerine getiriyormuş. Düşmanlarına karşı canla başla mücadele ettiğini de söylemeden geçemiyormuş. Böyle de mızmızlanarak bir ihtimal babasının ilgisini kendi üzerine çekmek istiyordu belki. Çünkü Trabzon'da kaldığı yıllarda sınır hattında giriştiği askeri faaliyetleriyle adını duyurdu ve asker arasında onların beklentilerine cevap verecek derecede şöhret sahibi oldu. Trabzon şehri Osmanlı'nın doğu sınırlarına açılan bir bölgede önemli bir liman kenti durumundaydı. Kırım ile bağlantılıydı. Kafkaslar ve İran'a giden yollarla da irtibatı vardı. Şehrin Bizans'tan kopup gelen Komnenos Hanedanı'nca bir başşehir haline getirilmiş olması buraya ayrıca siyasi bir önem de kazandırmıştı. Ve zannetmeyin ki o zamanki Trabzon bugünkü Trabzon il sınırları ile çevrelenmişti. O zamanki Trabzon'un hinterlandı sahilden, Samsun dolaylarından başlar, Batum'a kadar uzanan çizgide uzanır. Bugünkü Doğu Karadeniz bölgesinin önemli bir kısmını içine alır. bin dört yüz altmış birdeki fethinden sonra böylesine önemli ve stratejik bir noktada bulunan şehrin Osmanlı Hanedanı'ndan bir şehzade tarafından yönetilmesi kaçınılmazdı. Şehzade Selim hakkında tuğla kalınlığında bir biyografi yazmış olan Feridun Emecan hocamız, Selim'in şehzade olarak Trabzon'daki yirmi üç yıllık idarecilik dönemi hakkında fazla ayrıntılı bilgi yoktur der. Genellikle inanması güç bilgiler veren Evliya Çelebi, onun Trabzon'dayken kuyumculukla ilgilendiğini yazar. Hatta Selim babası namına sikke bile kazımış. Altın işleri yapmakla uğraşmış. Yani kuyumcu olmuş ya da Osmanlı'da denilen adıyla zerefşan veya zerrinci. Ve bu kuyumculuk sanatını oğlu Süleyman'a da miras bırakmış. Selim bin dört yüz seksen yedi yılında Trabzon'a varmıştır da Trabzon yılları hakkındaki asıl bilgiler yaşının kemale erdiği bin beş yüz yılından itibaren doğuda artan problemlere karşı aldığı tavırlar sebebiyle ortaya çıkmaya başlar. Yani otuzlu yaşlarının başındaymış o yıllarda. Dönemin kaynaklarına göre Şehzade Selim Trabzon'dayken özellikle doğu sınır boylarındaki gelişmeleri büyük bir dikkatle takip etti. Gürcü prenslikleri ne yapıyordu? Osmanlı Devleti'nin başını hem siyasi hem de dini açıdan bir hayli ağrıtmaya başlayan, yaşı da bir hayli genç olan Şah İsmail ne haltlar karıştırıyordu? Bütün bu olan bitenleri Selim çok yakından izliyordu. Öylesine yakından izliyordu ki doğu sınırında artan sorunlar konusunda babasının kafasını yazdığı raporlarla bir hayli de şişiriyordu. Herhalde babasından umudu kesmiş olacak ki bin beş yüz sekiz ve bin beş yüz dokuz yıllarında Gürcü kralına karşı bir askeri sefer düzenledi ve büyük de bir başarı kazandı. Babası ikinci Bayezid de aferin evladım deyip kutlama mesajı gönderdi. Ancak asıl önemsenmesi gereken Selim adının Osmanlı merkezi ordularının yani Yeniçeriler arasında tanınır hale gelmesiydi. Tamam, Bayezid oğluna aferin evladım mesajı çekiyordu da Selim'in bir yandan da kulaklarını çekmeden duramıyordu. Bayezid aman diyordu. Madem Şah İsmail'le uğraşıyorsun o zaman dikkat et, düşmanlarının sayısını arttırma. Öyle bir şeyler yapmana asla rızamız yoktur.
Babası tedbir vaaz ediyordu da kımıl kımıl yerinde duramayan Şehzade Selim'in babasını dinlemeye pek de niyeti yoktu. Bir fikri sabit gibi bütün dikkatini Şah İsmail üzerine yoğunlaştırmıştı. Daha bin beş yüz bir yılında, yani on dört yaşındaki Şah İsmail'in İran'da bir varlık olarak ortaya çıktığı ilk günden itibaren sınır boylarının korunması, bölgedeki kalelerin tamir ve sahillerin emniyeti için gemi tedarik edilmesinin gerektiğine dair raporlarını babasına yağmur gibi yağdırıyordu. Bu raporları ciddiye alan ikinci Bayezid de Selim'e bir yetkilendirme belgesi gönderdi ve Osmanlı'nın doğu sınırlarının ötesinde olan biteni öğrenmeleri için o bölgeyi bilen kişilerin ajan olarak gönderilmesini, bunların bölge hakkında ayrıntılı bilgiler toplamasını ve durumun hemen İstanbul'a bildirilmesini istedi. Babasından gelen yeşil ışık ile birlikte Yavuz, Trabzon'un güney sınırlarında Safevilerin canını sıkacak bir dizi askeri harekata girişti. İspir ve Bayburt'u ele geçirdi. Erzurum'a kadar olan yerlerin emniyetini sağladı. Bu da yetmedi, bölgedeki Akkoyunlu ve Bayındır beylerinden Ferruh Şah ile Mansur beyleri kendi yanına çekti. Bu olaylar üzerine Safavi yönetimi bin beş yüz beş yılında İstanbul'a elçi gönderip dostluk talebi sundular. Ama böyle iyi niyet sunarken asıl mevzuyu da ağızlarından kaçırdılar. Şehzade Selim'in sınır boylarındaki bu faaliyetlerinden şikayetçiydiler. Hiç böyle iş olur muydu? Şunun şurasında iki komşuydular. İyi niyet dairesinde çalışsalar ne güzel olurdu. Ama Osmanlı devlet ricali yemedi bu güzellemeleri. Bayezid'in Safavilere karşı etkin bir siyaset izlemesi konusunda oğluna destek verdiği açıktır. Selim sadece babasını bilgilendirmiyor, aynı zamanda Bayezid'in etrafındaki devlet adamlarını da bilgilendiriyor, işin ciddiyetini, yani Anadolu'ya yönelik Safavi faaliyetlerinin yıkıcı olabileceğini İstanbul'daki herkesin anlamasını sağlamaya çalışıyordu. Ve Yavuz'un adamları ellerinde raporlar İstanbul ve Trabzon arasında adeta mekik dokuyorlardı. Bayağı faalmiş adam. Ve Cevval Şehzademiz belinde kılıcı, Safavi güçlerinin Anadolu'da faal olduğu her neresi varsa oralara gidiyor, önlemler alıyordu. Mesela bin beş yüz yedide Şah İsmail'in Dulkadiroğulları üzerine yaptığı sefer üzerine sancağındaki askerlerini toplayarak Erzincan üzerine yürüdü. Şehre girip buradaki Safavi muhafızları kılıçtan geçirdi. Sonra da geri çekildi. Buna karşılık Şah İsmail on iki bin kişilik yeni bir kuvveti bölgeye gönderince Selim derhal Erzincan civarına gelerek bu Safavi kuvvetini dayak kötek yenip defetti. Savaşa yalın kılıç bizzat kendisi de katılmış. Safavi birliğinin üzerine yanındaki adamlarıyla birlikte yürümüş, onları mağlup etmiş. Harbiden de gözü kara manyağın teki bu herif. Bu arada babası ikinci Bayezid de evladım kılıcına kuvvet, sefer halindesin, savaşıyorsun, ihtiyacın vardır diyerek Selim'e bayağı yüklü miktarda para göndermişti. Selim sadece Safavi kuvvetleriyle savaşmıyordu. Aynı zamanda Şah İsmail'in baskıları sonucu Doğu Anadolu topraklarından kaçmak zorunda kalan Sünni halkı Trabzon bölgesine yerleştirdi. Bu iskan hareketi bölgenin nüfus profilinde ve dini yapısında ciddi bir kırılmayı da beraberinde getirdi. Gene bu yıllarda gizlice İran'a gittiği, hatta Şah İsmail ile karşılıklı olarak satranç oynadığı gibi birçok hikaye anlatılır. İşte bir tanesi de şudur. Hikaye o ki Selim ile Şah İsmail birbirlerini sıkça ziyaret eder, satranç ve harp oyunları oynarlardı.
Bir satranç oyunu sırasında Selim Şah İsmail'i yenmiş ve bu arada güya yüzüğünü bir taşın altına saklamış ve nice yıl sonra Tebriz'i fethettiğinde de bu taşı bulup halka göstermiş. Tabi bunların tarihi gerçeklerle alakası yok. Peki bu hikayeler, bu efsaneler neden ve kim tarafından uydurulur derseniz çok büyük bir ihtimalle Anadolu halkı bu hikayeleri uydurmuştur. Sebebi de Selim'in Safavilerin Anadolu'daki faaliyetlerine karşı olan aktif ve de saldırgan tarzının halkı cezbetmesidir. İstanbul'da edilgen duran eski padişah yerine sınır boylarında fırfır dönen, çalışan, çırpınan, mücadele eden enerjik yeni bir padişah vardır. Ya da padişah namzedi bir şehzade. Elbette ki Selim'in bu faaliyetlerinin halk nezdinde olumlu bir karşılığı olacaktı. Sadece halk uydurmaz böyle hikayeleri. Mesela asıl ilginç, tabii ki uydurma rivayetler Evliya Çelebi'de bulunur. Evliyamız Çelebi'miz teferruatlı bir şekilde Selim'in babası Bayezid ile mücadele ettikten sonra dönüp Trabzon'a geldiğini, fakat yerini oğlu Süleyman'a bırakıp terk-i diyar eylediğini, Acem ellerine gittiğini, Şah İsmail'le satranç oynadığını, Horasan'a kadar uzandığını da belirtir. Başka bir yerde de Şah İsmail'le satranç oynadıktan sonra Bağdat'a, oradan da Mekke, Medine'ye ve Mısır'a yolculuk yaptığını, daha sonra da Memlük Sultanı Kansu Gavri'nin haline vakıf olduğunu yazar. Bu gibi rivayetlerden şunu anlıyoruz. Ölümünden yaklaşık yüz yüz elli yıl sonra bile Yavuz Sultan Selim hala halkın zihninde yer etmektedir. Tabi bir şehzade olarak Selim'in enerjisi ve savaşkanlığı sayesinde halk arasındaki namı iyice yayılmaktadır. Mesela dönemin tarihçilerinden İbn Kemal şöyle bir bilgi aktarır. Şah İsmail önce Trabzon üzerine saldırmak istemiş. Fakat sonra karar değiştirip Maraş bölgesine Dulkadiroğulları üzerine gitmiş. Yanında bulunan ağır topları Erzincan'da bırakmış ve bunları toprağa gömdürmüş. Selim ise Erzincan'a saldırarak o mühimmatı ele geçirmiş ve bu bölgeye bir kumandan tayin ederek Trabzon'a dönmüş. Şah İsmail'in toplarını geri alma isteğini ise reddetmiş. Yani anlayacağınız Selim Trabzon'dayken gözü pekliği, ataklığı ve yaptığı işlerle sadece halk hikaye ve rivayetlerine değil, dönemin kaynaklarına kadar intikal eden bir şöhretin sahibidir. Mesela benim açımdan Celalzade'nin yazdıkları çok daha önemlidir. Bu adam Şehzade Selim'in Gürcü topraklarına yaptığı akınlardan söz eder. Anadolu'da tımarlı sipahiler arasında namının duyulduğunu ve şöhretinin hızla yayıldığını aktarır. O yıllarda, yani bin beş yüzlerin ilk on yılında Anadolu sipahileri arasında bir huzursuzluk vardır. Zulme uğrayan, tımarları ellerinden alınan gayrimemnun kimseler yeni ortaya çıkmış olan Şah İsmail'e yönelir. Ayrıca Şah İsmail lehine Anadolu'da propaganda yapmaya başlarlar. İran sınırlarına yakın bölgelerde bulunduğu için durumun kötüye gittiğini fark eden Selim ise bin beş yüz sekizde Karaman bölgesine haberciler gönderir, Gürcüler üzerine askeri bir hareket yapacağı haberini salar ve ganimet almak isteyen gençlerin kendisine katılmasını ister. Bu haber alan neredeyse Anadolu'nun her köşesinden çok sayıda genç ve savaşçı Trabzon'da toplanır ve bu sefere katılırlar.
Yapılan akınlarda binlerce esir alınır ve bu sefere katılan askerler de elde ettikleri ganimetlerden memnun kalırlar. Hatta Selim hazine için ayrılan kısmı bile askere dağıtır. Ardından Anadolu ve Karaman yöresinden gelen bu savaşçıların başında bulunan komutanlara bir konuşma yapar. İstanbul'daki idarecilerin tımarlı Anadolu askeri yerine niteliksiz, kul asıllı yani devşirme kimselere önem verdiklerini, onları makam ve mevki sahibi yaptıklarını, bu sebeple Anadolu'dan halkın bir bölüğünün Şah İsmail'e katılmak istediğini söyler. Ve şunları ekler. Şayet kendisi padişah olursa bütün ağırlığı onlara verecektir. Kendisiyle birlikte hareket edenlere ve devlete hizmette bulunanlara asıl mevkileri ve dirlikleri dağıtılacaktır. Bunları söyler. Süper bir P R çalışması yapmış adam. Ve ardından da herkesin duyabileceği şeklinde ağzındaki baklayı çıkarır. Valla ey ahali, eğer saltanat makamına geçersem memleket çocuklarını öne geçireceğim. Benim yanımda kılıç sallayanlara, kahramanlık yapanlara hak ettikleri makamları vereceğim der. Şimdi gidin bu söylediklerimi halka anlatın. Halis inanç ve niyete sahip insanları haberdar edin. Şah İsmail'e gitmelerine gerek kalmayacak yakında diye de ekler. Şimdi bize bu bilgileri veren Celalzade'nin tamamen birinci Selim'e meşruiyet kazandırmak odaklı bu bilgilerini şüpheyle karşılamak gerekir. Çünkü Selim'in asi bir evlat olarak babasını tahtından edip yerine geçtiği malumunuz. Dolayısıyla Selim'in meşruiyetinin halk tarafından kabul edilmeme tehlikesi vardır. Yani Selim'e dair böyle kahramanlık, hakperestlik kıssalarına ihtiyaç var. Ve Celalzade Yavuz'un meşru olarak tahta geçme hakkı olduğunu ispatlamaya çalışır. Peki Yavuz neden Gürcistan üzerine bir askeri sefer düzenlemiştir? Gürcüler Osmanlı topraklarına mı saldırmıştır? Yoksa Osmanlı'ya bir tehdit mi oluşturmuştur? Tabii ki hiçbiri. Öncelikle Gürcistan'a akın düzenlemesinin sebebi şudur. Kendisine taraftar toplamak istemektedir. Çünkü Gürcü prenslikleri üzerine yapılacak başarılı bir akın çok miktarda esir ve büyük miktarda ganimet getirecektir. Ve Selim de bu ganimetleri, esirleri kendi adamları arasında paylaştıracaktır. Yani kendi askerlerine verecektir. Çünkü onların sadakatini satın almak istemektedir. Selim'in öngördüğü şudur. Yakın bir gelecekte babasına karşı veya diğer kardeşlerine karşı taht mücadelesine girişecektir. Dolayısıyla kendisine sadık bir asker kitlesi yaratmak istemektedir. Ve lütfen unutmayın, sene bin beş yüz sekiz yılıdır. İran'da Şah İsmail güçlü bir devlet kurmuştur, gözünü Anadolu'ya dikmiştir. Sultan Bayezid bu tehlike karşısında biraz pasif kalmıştır. Ve onun bu pasifliği artık yeni bir padişahın gerekli olduğu algısını üretti. Şehzadelerden birisinin Bayezid yerine tahta geçmesi iyi olur diyenlerin sayısı artmaktaydı. Bu durumda Gürcistan'a sefer yapıp ganimet ve esirler toplayan Yavuz, abilerine yani rakiplerine yani potansiyel olarak can düşmanlarına karşı avantaj elde edecektir. Gürcistan seferinin böyle iç siyasete bakan bir yönü de vardır.
Gürcistan seferinin bir sonucu da şu olmuştur. Şehzade Selim, Gürcistan'ın Kutaisi bölgesine sert bir akın yapmış, bölgenin hakim olan üçüncü Bagrat'ı itaat altına almıştır. Ardından Kars, Erzurum, Artvin'i de Osmanlı topraklarına katmıştır. Yani bu şu demekti, Selim daha bir şehzadeyken bile Osmanlı topraklarını fetihlerle genişletiyordu. Ancak lütfen unutmayın, hem Gürcistan seferi hem de Şah İsmail'e karşı aktif politika izlemesi hem de buralarda zaferler, başarılar kazanması özünde bir P R çalışmasıdır. Tahtta oturan edilgen bir padişah yerine cabbar, cevval bir şehzade olarak hem devlet adamları arasında hem askerler arasında hem de halk nezdinde en kuvvetli taht adayının kendisi olduğunu göstermek niyetindedir. Bütün çabası bu yöndedir. Bilhassa askeri ve halkı kazanmak önemlidir. İşte bu yüzden Gürcistan seferinden elde ettiği yüklü ganimetten bir kuruş bile almamıştı. Halbuki kanuna göre ganimetin beşte biri devletin, yani Yavuz'un payıdır. Ama Yavuz o payı da almaz. Gazileri, askerleri arasında dağıtır. Geleceğe yönelik bir yatırım projesidir bu. Halk ve asker Yavuz padişah olursa paraya boğulacaklarına inansındır. Peki Yavuz'un bütün bu çabaları işe yaramış mıdır? Onu da sonraki bölümlerde görürüz artık.